Aliye İzzet Begoviç'in bir sözü var. Diyor ki siz savaşı ne zaman kaybedersiniz biliyor musunuz diyor. Savaşı cephede düşmanla savaşmakla kaybetmezsiniz. Savaşı düşmanınıza benzediğiniz zaman kaybedersiniz diyor. Allah nasip ederse on altı Haziran iki bin yirmi altı tarihinde Hicri bin dört yüz kırk sekizinci Hicri yılbaşımıza gireceğiz. Bir Müslüman yılbaşını kutlamak istiyorsa on altı Haziran iki bin yirmi altıda bir Muharrem'de Hicri yılbaşını kutlasın arkadaş. Müslümanlık iddiasında netsen, imanında sağlamsan, eğer illa yılbaşı kutlayacağım diyorsan bizim kutlayacağımız yılbaşı burası değil. Eşini, dostunu, akrabalarını, komşularını on altı Haziran iki bin yirmi altı tarihinde çağır evine. Hadi gelin beraber bir akraba topluluğu oluşturalım de. Bugün Müslümanların Hicri yılbaşısı de, o gün kutlamanı yap. Bu adamlar Allah'a, peygamberine, meleklerine, Müslümanlara düşman olan adamlar. Bizim bunları dost edinmemiz mümkün değildir. Bakınız Arif Nihat Asya'nın bir şiiriyle sohbetimi bitireyim. Diyor ki burada, yaklaştıkça her sene öz yurdumda yılbaşı, yapılır milletime Frenkçe sahte aşı. Buna ağlar hem toprağı taşı, batı batı diyerek eyvah hep batıyoruz. Sen Hristiyan mısın diye sorsan darılır. Yılbaşında hindi kaz yemesine bayılır. Çam deviren hindi ki nasıl mümin sayılır? Bilmiyoruz çoğumuz. Bakınız ne kadar önemli ifade. Ne edip yapıyoruz? Batı batı diyerek eyvah hep batıyoruz. Rabbim evlatlarımıza, ailemize, ümmeti Muhammed'e, akrabalarımıza sahip çıkabilmeyi nasibi müyesser eylesin. Bizlere sabiti kadem olabilecek bir şekilde, hiçbir surette sapmayacak şekilde bir iman akidesine sahip olabilmeyi nasibi müyesser eylesin. Bizleri, yavrularımızı, eşimizi, akrabalarımızı üzerimizdeki imanımızdan uzaklaştıracak, üzerimizdeki emanetten bizleri uzaklaştıracak fitnelerden, tehlikelerden, böyle fark etmeden içine düşeceğimiz ne varsa Rabbim onlardan bizleri muhafaza eylesin. Müslümanlara sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin ve özellikle de Gazze'de, Filistin'deki Müslüman din kardeşlerimize selamet nasip eylesin.